Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Kazım abi merhabalar. Şimdi Kazım abi beni ziyarete geldi. Ee, bir tane sıfır C B yüz yirmi beş almış R. Daha sıfır arkadaşlar. Sonra demiş ya beni bir Gökhan abi ziyaret edin demiş. Ben benim de sabah telefonum çaldı. Dedim ne oluyor ya filan, bir baktım Kazım abi polisler yakalamış. <laughs> Ve ehliyeti yok Kazım abinin. <laughs> Değil mi?
Maalesef öyle oldu yani.
<laughs> Kaç para ceza yedin abi?
Aynen. iki bin elli lira.
iki bin elli lira ceza yedin. Sonra beni aradı. Ya dedi böyle böyle ehliyetim yok dedi. Alınması lazım motorun. Gittim ben de, bizim burada bir polis noktası var. Oradan aldım motoru getirdim. Yani Kazım abi Motomania'ya gelmek iki bin liraya mal oldu sana.
Evet. Gelirken bir cebinizde para bulunsun. <laughs> Motomania'ya gelirken cebinizde para bulunsun.
<laughs> Gelirken <laughs> cebinize para bulursun.
<laughs>
Vallahi arkadaşlar bizim burada bir nokta var, ona dikkat edin. Vallahi yoksa ceza yersiniz. Olsun, ne diyelim artık, artık sağlığa gelmişsin abi.
Geçmiş olsun yalnızca.
Geçmiş olsun diyelim. Öyle bunu paylaşın.
Ustaya teşekkürlerimizi sunuyoruz buradan da.
<laughs>
Usta on numara adam.
Eyvallah.
Yardımları yine dokandı.
Sağ olasın abicim.
Teşekkürler.
Hadi görüşmek üzere. Geçmiş olsun.
Eyvallah abi.